Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, ben Soner Albayrak. Dün bir video yayınlamıştım Evrim Ağacı'nda. Ee, sorulan bir soruyla alakalı. Bayağı oğlum yani güzel yorumlar gelince de gaza geldim, bir tane daha yayınlayayım istedim. Umarım bu da birilerinin işine yarayabilir. Ee, bu videoda özel görelilikten bahsedeceğim. Aslında bununla alakalı yine bir soru vardı. Evrim Ağacı'nda daha doğrusu ilintili sorular vardı. Ben de kabaca bir toplayıp hani kısaca e, detayına girmeden, matematik yapmadan özel göreliliği nasıl anlarız diye bir yazı yazmıştım kısa. Hatta Evrim Ağacı'nda yayınlandı, sitede var. Fakat aynısının bir de videosunu hazırlayayım istedim. Bakalım bu nasıl olacak. Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim. İş, işi gayet fazla profesyonel olmadan yapacağız. Matematiğine girmeyeceğiz, denklem yazmayacağız. Kabaca kısa varsayımlarla hani ne anlama geliyor, ne demek isteniliyor onu anlamaya çalışacağız. Yani bir fizikçi için birazcık basit kaçabilir belki bazı dinleyenlerimiz arasında ama genel kitleye faydalı olacağını umuyorum. Şimdi ilk başta basit bir soruyla başlayayım. Ekrandan da görüyorsunuz zaten yazdığım yazı aslında bu internetteki de. Ee, önce şununla başlayalım. Şimdi diyoruz ki bir şey oldu mu? İşte Einstein'da uzay zaman var. Dört boyutlu. Newton'da uzay var. Yani üç boyutlu. Einstein'da zamanla uzay birleşti falan diyoruz. İyi tamam güzel bunu diyoruz da biz Newton fiziğinde de zaman kullanıyoruz. Yani Newton fiziğinde de üç boyutlu bir uzay var bildiğimiz ve zaman var. Denklemde kullandığımız. Einstein fiziğinde de. Peki herhangi birimiz belki merak etmişizdir, sormuşuzdur. Niçin Newton fiziğine uzay diyoruz da, üç boyutlu diyoruz da Einstein'ınkine uzay zaman diyoruz? Şimdi matematikçiler arkadaşlar varsa aralarında beni dövecekler ama ben çok kabaca söyleyeyim şu şekilde. Biz boyut deyince fizikçi olarak şunu anlıyoruz. Birbirlerine dönüştürülebilen parametreler. Yani ben üç boyutlu uzayım var derken örneğin bu üç boyutu birbirine dönüştürebiliyorum. Şöyle düşünelim. Mesela ben benim şu an içinde bulunduğum uzayı üç parametreyle ifade etmeye çalışayım. İlerisi, sağ ve yukarı. Herhangi bir objeyi de kendime göre bu üç parametreyle ifade edebilirim. Örneğin şu, bu laptop bir metre ilerimdeyse bir metre ilerimde, sıfır metre sağımda, sıfır metre yukarımda, yani bir, sıfır, sıfır. üç parametre. İşte şu an üzerinde oturduğum sandalye de bir metre aşağıda olsun. O zaman sıfır metre ilerimde, sıfır metre sağımda, eksi bir metre yukarımda, yani sıfır, sıfır, eksi bir. Bu üç parametreyi boyut dememizin sebebi bunların birbirine dönüşebiliyor olması. Örneğin laptop bir sıfır sıfırdı. Ben bu şekilde sağa döndüğüm zaman artık laptop sıfır bir sıfır oldu. Şu an sıfır metre ilerimde, bir metre sağımda, sıfır aşağıda. Yine aynı şekilde yatay konuma geçecek olsam sırt üstü. Demin bir metre aşağıda olan e, sandalye yatay konuma geçtiğin zaman eksi bir metre yukarıda olacak. Çünkü artık pardon eksi bir metre ileride olacak. Çünkü de şu an yukarı dediğim şey sırt üstü yattığın zaman ileri yönüne karşılık gelecek. Bu üç parametre birbirine dönüşebildiği için gözlemcinin hareketlerine bağlı olarak üç boyutlu uzayımız var. Fakat zaman asla bunlara karışmıyor. Yani ben Newton uzayında, Newton fiziğinde nasıl bir hareket yaparsam yapayım bu üç parametreyi birbirine dönüştürebilirim. Fakat zamanı bunlara dönüştüremem. Bu yüzden üç boyut var diyoruz. Zaman bunlardan bağımsız ayrı bir parametre. üç boyut artı zaman. Peki Einstein'da nasıl oluyor? Einstein'da böyle olmayacak. Zaman da bunlarla birbirine dönüşebiliyor hale gelecek. Zaten ondan uzay zaman diyoruz. Şimdi ilk başta Newton fiziğini şöyle kaba bir grafikle anlamaya çalışalım. Örneğin e, herhangi bir gözlemciye göre bir cismin, ha bir de şey yapalım ya kolaylık olsun. üç boyut yerine sadece bir boyutlu zaman düşüneyim. Yani sadece ileri ve geri yön olsun. Yani tek boyut ileri. İşte üç metre ileride, eksi üç metre geride falan. Uzayın bir boyutu olsun. Yani bir boyut ve bir zamanlı bir uzayı inceliyorum şu an. Kolaylık olsun diye yaptık bunu. Detaylara girmek istemediğimiz için. Fazladan uzay boyutunun olması bir şey değiştirmiyor çünkü. Asıl felsefeyi değiştirmiyor arkada yatan. Şimdi bu durumda da iki boyut, iki tane parametrem var. Ee, herhangi bir cismin konumundaki, uzaysal konumdaki, ileri dediğim konumdaki değişikliğe delta x diyeyim. Şu y ekseni burada gördüğümüz. Zamandaki değişikliğe de, zamandaki değişikliğe de delta t diyeyim. Fakat bunların birimleri aynı olmadığı için zaman saniye, işte uzaysal şey metre. Bunların birimlerini eşitleyebilecek bir katsayıyla çarpayım zamanı. Buna da c diyeyim. Şimdi bunun herhangi bir kıymeti yok. Newton uzayında gözlemci değiştiği zaman gözlemlediği cismin değerleri bu şekilde değişiyor. Yani delta x'i birim zamanda kat ettiği yol miktarı farklı olabilir. Örneğin mesela ben şu an duruyorum. Laptop, karşıda duran laptopun delta x'i sıfır. Olduğu gibi duruyor. Hiç değişmiyor konumu. Ama delta t sabit. Yani zamanı sabit bir hızla gidiyor. Ben şimdi geriye doğru hareket etmeye başlayayım. Bu bana göre laptopun ileriye doğru sabit bir hızla gittiğini göreceğim. Yani delta x'i şöyle pozitif sayılardan biri olacak şurada. Fakat delta t'si yine aynı. Bunun anlamı şu. Bütün cisimler uzaydaki zamanda aynı hızla ilerliyor. Delta t'leri değişmiyor. Zaman mutlak bir şey. Bizim uzayımızda, Newton uzayında. Fakat delta x miktarları değiştiği için gözlemcinin hareketine bağlı olarak delta x bölü delta t değeri değişiyor. Bu da aslında o cismin bize göre hızı. Gerçekten de geometriye bakacak olursak şu, bunun delta x'in c delta t'ye oranı v bölü c. Yani bu açının tanjantı v bölü c. Onun için de bu açıya atanjant, yani ta, inverse tangent, inverse tangent, hmm, Atanjant, yani bu açının tanjantı hız V bölü C. Yani Türkçesini düşünemedim. Önemli değil. Bu da sıkıntı yok. Şimdi e, dedik ki bütün gözlemciler için zaman aynı akıyor. Zaman uzaya karışmıyor. Bu bir. Başta demişiz. Ha bir de şunu dedik. Ben gözlemci olarak farklı hızlara gittiğim zaman bütün bu ara, bu çizgi boyunca tarayabileceğim için ve bu açının da bir sınırı olmadığı için, yani bu açı doksan dereceye kadar çıkabilir şuradan. Eksi doksana kadar inebilir. O zaman bunun tanjantı da artı sonsuzda eksi sonsuzda gidebilir. Yani benim bu evrenimde hız sınırı yok. Bu Newton uzayı. Hız artı sonsuza kadar çıkabilir. Eksi sonsuz, eksiden kastım geriye gidiyor anlamında. Yani negatif hızdan kastım o. Şimdi bunu Einstein'a çevirmeye çalışacağız. Fakat matematik kullanmayacağız. Bunun yerine simetri ve e, estetik kullanmaya çalışacağız. Şöyle, e, diyoruz ki uzay ve zaman denklemlerde eşit olmalı. Yani uzaya ve zamana denklemlerde eşit şekilde yaklaşabilelim. Bunun anlamı şu. Biz yaptığımız denklemde burada gördüğümüz gibi e, x yatay ve dikey eksenler birbirinden farklı. Bu kırmızı çizgi gözlemcinin alabileceği değerler yataya göre ve dikeye göre farklı. Simetrik olsun. Şimdi bu birinci varsayımımız. İkinci varsayımımız diyoruz ki bizim evrenimizde duran bir gözlemci olabilsin. Yani bu çok aslında mantıklı bir şey. Yani ben, benim evrenimde hiç durmayan gözlemci olacak olursa bu evrenin bizim fiziksel dünyamız olmayacağını biliyoruz. Çünkü biliyoruz ki bizde duran gözlemci olabiliyor. Ne demek bu? Duran gözlemci hızın sıfır olduğu yer demek. Yani bizim yeni kırmızı çizgimiz bu yatay ekseni kesmeli. Fakat biz simetrik olsun diyorduk. O zaman bu çizgi dikey ekseni de kesmeli. Hem yatayı hem dikey ekseni kesmek zorunda. Simetrik olabilmesi için. Çünkü yatayı kesiyor. Ee, ve diyorum ki zaman e, mekan olarak bu yöne ileri demiş olmam ya da bu yöne ileri demiş olmam bir şeyi değiştirmemeli uzayımda. Çünkü gözlemciyim. Ben hani fiziksel bir şey fark etmiyor benim hangi yöne ileri geri dediğim. Bu da şu anlama geliyor. Benim grafiğimde delta x ile eksi delta x'i yer değiştirecek olursam, yani bu dikey eksenin yönünü döndürecek olursam çizginin değişmemesi lazım, kırmızı çizginin. Bu zaten Newton uzayında da var gördüğümüz gibi. Hani şu kısmı simetrik. Yatay eksene göre yukarısı ve aşağısı simetrik. Olması gereken de bu. Toparlıyorum. Hem e, bu çizgiye göre simetrik olsun istiyorum. Aşağısı yukarısı. E, durgun gözlemci olduğu için yatay eksenini kesmeli. Fakat uzay ve zaman simetrik olsun dediğinden dolayı dikey ekseni de kesmek zorunda. Ve e, yatay eksenle dikey ekseni değiştirdiğim zaman, yani dikeye C D T, delta T, yataya delta X dediğim zaman yine kırmızı çizginin şekli değişmesin. Uzay ve zaman simetrik olsun istiyorum. Şimdi bu koşulları sağlayan en amele, en basit e, çizgi bu tarz bir şey olabilir. Şu an bütün koşullarımızı sağlıyor.
Fakat bizim evrenimiz bu olsaydı bu ne anlama geliyor olurdu? Şimdi bunu incelemeye çalışalım. Birinci gözlemimiz. Zaman herkese göre aynı akmıyor. Nasıl? Delta T değeri farklı gözlemciye göre farklı değer alıyor. Hatta her gözlemciye göre farklı değer alıyor ve alacağı değer doğrudan hızla orantılı. Fakat hızla şu şekilde orantılı. Ee, duran cisimler hareket eden gözlemcilerden zaman daha hızlı aktığını görüyor. Ee, şöyle söylemeye çalışayım. Örneğin ben duran biri olayım. Ben duran gözlemciyim. Şu noktadayım, kestiği noktada. Sizin bana göre bir hızınız olduğunu görüyorum. Yani siz bu noktadasınız. Onun için sizin zamanınızın da, sizin zamanınız şuraya karşılık geliyor. Birim zamanınızın da benim birim zamanımdan daha az olduğunu görüyorum. Yani siz kendinize göre bir saniye geçti derken bana göre yarım saniye geçiyor. Ya da başka bir ifadeyle siz bana göre hızlı gidiyorsanız benim bir saniye içinde, benim bir saniyemde siz iki saniye gitmiş oluyorsunuz. E bana göre çok hızlı gidecek olursanız benim bir saniyemde siz yüz, yüz yıl gidebilirsiniz mesela teknik olarak. Tabii gidemezsiniz, ölürsünüz. Yani bana göre çok hızlanacak olursanız benim bir saniyede gördüğüm sürede siz yaşayıp büyüyüp ölebilirsiniz. Böyle bir evrende. Yaşayıp büyüyüp de garip oldu. Doğup büyüyüp ölebilirsiniz. Ee, fark etmez. Hatta tam olarak da şu açı altmış derece olacak olsa, yani V öyle bir hız değeri olsun ki V bölü C altmış dereceye denk gelsin. Tam dediğim gibi durum oluyor. Benim bir saniyeme e, sizin iki saniyeniz denk geliyor. Bu birinci gözlem. İkinci gözlem de e, zamanda delta t'nin eksi değer aldığı yerlere de geçebildiğim için ben hızımı arttırarak ya da şöyle söyleyeyim. Bir gözlemci, şu bölgedeki bir gözlemci, ben şu an duran gözlemciyim, burayım. E, benden herhangi bir şekilde geçilebilecek bir durumda. Yani şöyle söyleyeyim, ben hızımı değiştirerek, hızlanarak, hareket ederek bu konumdan buradaki bir gözlemciye dönüşebilirim. Bu durumda da benim demin zaman ileri akıyor dediğim yönün tam tersi zaman geri akmaya başlar. Çünkü buradaki insanlar için zaman akış yönü eksi. Ben de ileri akarken onlar da geri akıyor. Bunun anlamı da ne? Olayları zaman sıralamasına göre koyamayız. Çünkü A cismi A olayı B olayından sonra ifadesi buradaki gözlemciler için geçerliyken buradaki gözlemciler için ise B olayı A olayından sonra olmak zorunda oluyor. Bu, e, bu durumda ne var bu evrende? Bu evren nedensellik olamaz. O zaman diyoruz ki Ayrıyetten bir varsayımda evrenimizde nedensellik olmalı. Bizim tasarlayacağımız evrende nedensellik olsun. Şimdi bunu niye varsayım olarak söyledim? Aslında çevremizde gözlemliyoruz yani her şey nedensel. Fakat biz bir detaya girmeyelim. İşte felsefesine, başka bir şeyin sebebine girmeyelim. Direkt varsayım olarak alalım. İki, şu an klasik fizik yapıyoruz ama kuantum fiziğini kattığımız zaman birazcık karışabiliyor işler. Tam olarak nedenselliğin yorumu değişebiliyor. Yani tam değişmiyor da biraz daha karışık hale geliyor. O yüzden hiç bunun varsa hiç bunu ispatlamaya çalışmayalım ya da felsefik sebep vermeyelim. Direkt varsayım olarak alalım. Böyle de sıkıntı yok. Yani varsayım olarak aldığımızda nedenselliği olay sıramız korunuyor. Şimdi şuna geri dönmek istiyorum ilk başta. Bu çizgiyi e, hangi varsayım altında türetmiştik? Bir, zamanda e, uzayımda hangi yöne ileri geri dediğim bir şeyi değiştirmemeli. Yani uzay izotropik olmalı. Şu eksen etrafında dönme, e, aşağı yukarı ters çevirme bir şeyi değiştirmemeli grafikte. İkincisi, yatay ve dikey eksenlerin yerini değiştirmem bir şey ifade etmemeli. Yani uzay ve e, zaman boyutları simetrik olmalı. Üçüncüsü de duran bir gözlemci olmalı. Yani benim bu kırmızı çizgim şu yatay ekseni kesmeli. Bu varsayım altında bunu çizmiştik. Fakat tek sonuç bu değil. Bu istediğim varsayımları sağlayan sonsuz farklı çizgi çizebilirim. Örneğin bu grafikte bütün bu varsayımları sağlıyor. Fakat demin grafikte gördüğüm gibi nedenselliği bu grafikte sağlamıyorum. Şimdi nedenselliği sağlamasının sebebi, demin de gördük, bu grafikte de aynı şey geçerli. Bu çizginin tek bir çizgi olması ve doğal olarak ben buradan bir gözlemciysem bir hareket ederek gözlem, e, buradaki sabit bir gözlemciye göre hızımı artırarak, hızımı değiştirerek, konumumu değiştirerek, yani bir e, değişiklik yaparak, hatta bunun Galilean Transformation diyoruz. Newton uzayında, Einstein'da Lorentz Transformation deniliyor. Neden diye önemli değil. Kendi değerlerimi değiştirerek zamanın geriye aktığı bir yere gidebilirim. O zaman diyorum ki çizgim tek olmamalı nedenselliği sağlayacaksın. Yani bu delta t'nin pozitif olduğu yerden tek bir çizgiyle delta t'nin negatif olduğu bir yere geçmemeliyim. Fakat şunu biliyorum. Benim çizgimin biri burayı kesecek. Ee, benim grafiğim simetrik olmalı. Hem delta x'in eksi delta x'e gittiği durumda hem de delta x ve delta t'nin değiştiği durumda. Demek ki benim grafiğim eğer burayı kesen bir çizgi varsa bu x eksenini burayı kesen bir çizgi de olmalı. Burayı kesen çizgi de olmalı. Burayı kesen bir çizgi de olmalı. Yani dört farklı çizgi olmalı ve bunlar birbiriyle kesişmemeli. Birbiriyle temas etmemeli. Dört çizgi olabilir. Ayrıyetten bütün bu koşulları sağlayan başka çizgiler varsa onları da ekleyebilirim. Görüyoruz ki bunların hepsini sağlayan bu tarz bir grafik olabiliyor. Ee, gözüküyor sanırım. Bir tane şu yeşil çizgi var gördüğümüz gibi. Gözüküyor mu? Bir saniye.
Biraz daha şöyle büyüteyim. Sanırım daha iyi oldu. Tamam. Bu yeşil çizgi var. Simetriğinde turuncu çizgi var. Mavi çizgi var. İki tane aşağıda yukarıda. Ve bir iki tane de şöyle kırmızı çizgiler var. Bütün bu simetrileri sağlıyorlar. Herhangi bir şeyi bozmuyorlar. Şimdi bu çizgiler nerede kesti, açıları ne, nasıl bir fonksiyonlar bilmiyorum. Çünkü herhangi bir matematik yapmadım. Fakat bu tarz olacak olursa benim varsayımlarımı sağlıyor diyorum. Sağlıyorum varsayımlarımı. Neydi varsayımlarım? Bir, nedensellik korunmalı. İki, durgun bir gözlemci olabilmeli. Durduğum yerde gözlem, duran bir gözlemci olabilmeli. Üç, zaman ve uzaya eşit bakmalıyım. Yani delta x ve delta t'yi değiştirdiğim zaman grafiğimin şekli değişmemeli. Ve dört, uzayım izotropik olmalı. Yani delta x'e eksi delta x dediğimde şeklim değişmemeli. Sadece bu varsayımları aldık. Başka hiçbir şey almadık. Matematik de kullanmadık. Tamamen estetik üzerine kurulu ve simetri üzerine kurulu. Bu tarz bir grafik olması gerektiği sonucuna vardık. Peki bu grafik bize neler söylüyor? Şimdi birincisi, biz biliyoruz ki, şöyle bakıyoruz. Bunların içinde dur, e, şu önce kırmızılara bakalım. Dur, en kolay bunlar. Bakıyoruz kırmızı çizgilerin boyunca hep açı sabit. Şu çizgi boyunca açı hep hızın C olduğu nokta. Çünkü kırk beş derece. Yani V eşittir C doğrusu. Şu da V eşittir eksi C doğrusu. Yani ters yönde gidiyor. Diyoruz ki o zaman bu uzayda hızı C'ye sabit olan parçacıklar olabilir. Ve bu parçacıklar bütün gözlemciler için hep aynı hıza sahiptir. Çünkü bu kırmızı çizgi üzerindeki bir parçacığı ben gözlemci değiştirince yine bu çizgi üzerinde yeri değişecek. Fakat çizgi boyunca hep eğim sabit. Demek ki bu parçacıkların hızı bütün gözlemcilere göre aynıdır. Hızı C'dir. Bu birinci bulduğum sonuç. İkinci bulduğum sonuç. Şu mavilere bakalım. Bu maviler boyunca belirli parçacıklar var. Bunların eğimleri de her zaman C'den fazla. Bakabilirsiniz. Sonsuza kadar çıkabiliyor e, şu açının tanjantı. Yani hızları sonsuza kadar çıkabiliyor. Fakat en düşük C değerini alabiliyor. Diyorum ki o zaman bu uzayımda öyle parçacıklar vardır ki hızları en azından C olmak zorundadır. C artık neyse. C'nin ne olduğu hakkında fikrimiz yok. Bir katsayı olarak koyduk. Hızları C olmak zorunda. En az ve C'den büyük olmak zorundalar. Ve bu parçacıklar için zaman akış yönü korunmaz. Yani şuradaki mesela bir olay için delta T'miz pozitif. Bak gözlemciyi değiştirdiğimiz zaman bu olay buraya gelebilir. Yani başka gözlemciye göre o olayda delta T negatif. Demek ki bu tarz bu mavi çizgiler üzerinde yaşayan parçacıklar varsa bunlar nedenselliği sağlamıyor. Diyoruz ki evrenimizde bu parçacıklar olmamalı.
Turuncu ve yeşile bakacak olursak da e, turuncuya bakalım. İkisinde de e, hızın sıfır olduğu noktalar var. Aslında birebir simetrik. E, yeşile bakayım ilk başta. Hızın sıfır olduğu nokta var. Hız belli değerleri alabiliyor. Fakat en fazla C değerini alabiliyor. Yani bu yeşil çizgi üzerinde yaşayan parçacıklar, cisimler, canlılar içinse e, hız en fazla C değerini alıyor ve asla C değerini geçemiyor. Hatta C değerini alamıyor, yani C'ye yaklaşabiliyor en çok. Ve bu cisimler içinde zamanın hıza göre değiştiğini görüyoruz. Ve zaman şu uzayımızdakinden farklı değişiyor. Mesela buradayken hızı fazla olan cisimde zaman daha hızlı akıyordu. Buradaysa hızı artan cisimde zamanın daha yavaş aktığını görüyoruz. Hızı artan cismin delta t miktarı, onun bir delta t, onun bir birimlik hızı delta t'si bizim birden daha fazla birimimize denk geliyor. Örneğin hızı şuraya denk gelen bir cisim, biz durgun olalım, biz buradayız, kendisi burada. Onun delta t'si bizimkinin ilk katı olabilir. Yani onun için bir birim geçerken hızlı bir gemideki birinin gittiğini düşünelim mesela. Bize göre hızı var. Hızı öyle olabilir ki onun için bir saniye geçerken bize göre iki saniye geçiyor. Yani hızını yeterince arttırarak zamanı ileri gidebilir buradaki arkadaşlar. Turuncu da yeşille birebir aynı. Tek farkı burada zaman e, negatif. Yani akış yönü geriye. Yani bu zamanda ileriye akanlar, bu da zamanda geriye akanlar. Kabaca. Biz de o zaman sonuç, e, biz de buna bakıp diyoruz ki bizim durgun gözlemcimiz olduğu için yatay ekseni kesmek zorunda. Ve biliyoruz ki zaman bizde ileri doğru akıyor. O zaman biz yeşil çizgi üzerinde yaşıyoruz. Demek ki bizim evrenimizde ulaşabileceğimiz maksimum bir hız sınırı var. C. Bu hız sınırını geçemiyoruz ve e, zamanın akışı yavaşlayabiliyor hızlandıkça. Bunlar bulduğumuz sonuçlar. Başka bir sonuç yok değil mi? Unuttuğum bir şey var mı bakayım bir dakika. Bir saniye. Tamam. Aynen. Şimdi bir de şöyle güzel bir şey daha var aslında. Kırmızı çizgiler. Dedik ya hep, hep aynı hızda gitmek zorunda. Ya da durun bir saniye şöyle toparlayayım. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi ne varsa dedik, ne bulduk? Toparlayayım daha güzel. Zamanı ve uzaya boy- boyutlarına eşit davranalım dedik. Hızı sıfır olabilen cisim olsun dedik. Uzayda sağa sol, sola sağ dedik diye fizik değişmesin dedik. Ve bulduğumuz sonuç nedenselliği bozmasın dedik. Sadece bunları söyledik. Bunları söyleyince de bulduğumuz şey şu. Ulaşabileceğimiz maksimum bir hız sınırı var. C. Bu hızdan daha hızlı gidemeyiz. Daha hızlı bilgi aktaramayız. Bize göre hareket eden cisimlerin zamanlarının yavaşladığı gözlemleriz. Ve makroskopik nesneler olmasa bile, bizler olmasak bile teorik olarak sabit C hızında giden nesnelere olabileceğini keşfettik. Ve bu nesneler herkese göre, her gözlemciye göre aynı hızda gidiyorlar. Yani sadece simetriyi kullanarak fotonun varlığını keşfetmiş olduk teorik olarak. Foton olabilir.
Bu şeklin fonksiyon olarak nasıl olacağını sadece buna bakıp karar veremiyoruz. Çünkü sadece simetri kullandık, matematik yapmadık. Fakat aslında birkaç simetriyi daha kullanarak, yani mesela kullanacağımız şey uzayın şey olması, homojen olması. Yani ha burada fizik yapmışım, ha on metre sağda fizik yapmışım, bir şey değişmemeli. Bu argümanı da kullandığımız zaman bu fonksiyonları, bu çizgilerin fonksiyon halinde çıkarabiliyoruz. Bu kadar. Bunların hepsini kullandık mı? Gayet de çıkarabiliyoruz. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Ha. Son bir de şöyle toparlayayım. Çok uzun oldu bu sefer ya. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ee, şöyle şekilde toparlayayım. Şimdi biz burada simetriyi ve estetiği kullanıp birkaç varsayımla özel göreliliği bulduk. Kabaca bulduk yani, yetiyor. Fakat tarihsel olarak böyle mi oldu? Hayır. Tarihsel olarak aslında ışık hızının her gözlemciye göre sabit olmasından başladı. Yani ilk başta ışık hızı sabit çıkması, sabit gidiyor olmasından başladı. Bunu sağlayabilecek matematiksel teori geliştirildiği zaman da görüldü ki bu durumda ışık hızından yavaş gidenler ışık hızını geçemez. Işık hızından hızlı gidenler ışık hızından aşağı inemez. Biz de ışık hızından yavaş gittiğimiz için demek ki biz de ışık hızını gidemiyoruz. Geçemiyoruz pardon. Işık hızını geçemiyoruz. Tarihsel olarak da bu şekilde oldu. Şimdi kaynak, ileri okuma falan. Ya bu da bir işlem yapmadık aslında. Gayet mantık kullandık falan. Çok kaynaklık bir durum yok. Fakat şu kullandığımız çizgiler, bu çizimler falan benzerleri Minkowski diyagramları diye geçiyor. Zaten siteye de koydum bu yazıyı evrim ağacında. İsteyen oradan da bakabilir. Ve şey, şu çizgi, bu aslında fonksiyonelleri hiperbolik geometri olarak geçiyor. İlk başta şu çemberi bulup olmadığını gösterip buraya gelmiştik ya, bu şekilde olduğunu. Aslında zamanı, tam matematiksel bir şey söylüyorum. Fiziksel anlam yüklemeyin bu söylediğime. Fiziksel anlam yüklemeden. Şu zamanın gerçek bir sayı olduğu değil de kompleks bir sayı olarak alacak olursak, yani üç i, beş i, yedi i gibi, bu hiperbolik cisimlerde aslında şu çemberlere dönüşüyor. Bu da öyle ekstra küçük bir bilgi. Matematiksel güzellik. Ya aslında bunu matematiksel yaptığımız zaman çok zevkli, çok güzel. Da çok takdir edebilirsiniz yani ne güzel gelmiş diye. Ben bu konuşmada matematiği dahil etmeden anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmiştir. Herkese çok teşekkürler. Umarım ilk gibi bu da fena geçmemiştir. Bir saniye. Görüşmek üzere.